Mehmet buldum de lütfen.
Buldum.
Nasıl, neredeymiş, nasılmış?
Derin de çıkmış. Eve gelecekmiş de sizin uyumanızı beklemiş. Gece gece telaşlandırmak istememiş.
Öyle mi?
Yanımda, isterseniz sesini bir duyun.
Yok. Ben duyacağımı duydum. Teşekkürler.
Alanur Hanım, iyi misiniz? Bir şey ister misiniz? Sıcak bir şey yapayım size.
Keti, bir derdin, tasan, sıkıntın olursa bana söyle, tamam mı? İlk bana söyle. Ben hep buradayım.
Tamam Alanur Hanım.
Seni aramaya annene gittim. Orada olmayınca tabii sarsıldı kadın.
Ben demiştim diyemediği için üzülmüştür o.
Hayatım, annelerin yöntemleri öyle yorucu, çoğu zaman da anlaşılmaz. O yüzden biz onların niyetini görmekte ısrar etmeliyiz.
Ben bu girizgahı biliyorum Mehmet. Ama yani...
Hayatım, inan bana girizgah değil. Başta ben kabul etmiyorum zaten annemin yaptığını. Hiç bu konuyu sana yumuşatmayacağım. Ben sakinleşmedim daha zaten. Ama ben annemi de biliyorum. O da şimdi kıvranıyordur pişmanlıktan. Sen kalıp dedin ya, işte ikimizin de annesi kalıpları olan insanlar. Bu kalıplar çok sert, zamanla taşlaşmış kalıplar. Sanıyorlar ki dünya çocuklar için bu kalıplar içinde güvenli.
Mehmet, ben eve gitmek istemiyorum. Niye anlamak istemiyorsun? Ya başka çaremiz yokmuş gibi konuşuyorsun. Ya çok saçma.
Değil hayatım, çünkü biz de onları seviyoruz.
Ve ayrı dünyalarda olmadığımızı, sevgimizle çok güzel bir dünya kuracağımızı onlara ancak biz öğretebiliriz. Ve onların kalıplarını yavaş yavaş kırabiliriz. Çekip gitmek onların kalplerini kırmak olur. O zaman zaten nereye gitsek biz de huzur bulamayız ki. Biliyorum çok zor olacak, görüyorum bunu. Ama ben bize inanıyorum. Onlar da inanacak. Ben bu mücadelede her zaman yanında ve arkanda olacağım. Şimdi tut elimi.
Oğlan mesaj atmış. Tekrar rica etmiş. Kızı tutup gelmeye ikna etmiş. Seni çiğnetmemiş. Sen de onun erkeklik gururunu karısının önünde çiğnemeyeceksin. Çiğnersen.
Gider. Karlı ailesinin erkeklerinin eski bir adetidir. Gitmek. Anladım.
Hı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gönül kırmanın mazereti olmaz. Bugün orucun ilk günü. Şekerimde bir oynama oldu sanırım. Tepkim haddini de amacını da aştı. Özür dilerim. İyi geceler.